Arkadaşlar, şimdi ne yapacağız diye sorarsanız, şimdi süper kahraman modu modsuz ama Minecraft gibi bir şey oynuyoruz. Göstereceğim adını, bekleyin. Beklemede kalın. Evet arkadaşlar, şu anda girdim oyuna. Bak burada süper kahramanlar falan fistan var işte. Ama siz uçmayı bilmiyorsunuz şimdi. Bak bunu almak için bu tarafa koyuyorsun. Arcı yazıyorsun. Şöyle alıyorsun, takıyorsun. Ee, sonra çıkıyorsun. Mesela ben şu anda can, canlıdayım ama uçabiliyorum. Şöyle buna basıyorsun, uçuyorsun. Ama şey paraşüt gibi bir şey var işte. Bak mesela bir daha yaparım. Böyle bir, iki. Yapabiliyorsunuz yani. Thor'da da aynısı var. Aynısını yapacaksınız Thor'da da. İşte böyleydi. Şey falan var. Hulk falan var. Var işte. Var da var. Arkadaşlar ben sizin oyun, oyunun adını söyleyeyim. Büyük harflerle Super Heroes Craft yazın. Bekleyin, beklemede kalın. Arkadaşlar işte bu Super Heroes Craft yazıyor. Ona tıklayacaksınız, alacaksınız işte. Simgesini de gördünüz. Haydi benden size bir like atsanız olmaz mı? Yorum atan herkese like atmaya çalışacağım. Bana lütfen like atın.